Haydi buyurun. Evet dönelim. Şöyle dönüyoruz. Bırak hanımefendi sandalyeyi bırakma.
Altınlarım vardı bitti, dolarlar eurolar gitti mi?
Evet tempo görelim. Evet devam devam devam.
Abam mı döndü, başım mı döndü, yoksa cicim ayları geçti mi?
Sıra ilerlesin. Evet kim kaldı açıkta? Burada bir tane boş var. Nereye gidiyorsunuz? Siz nereye gittiniz? Hemen kabul et. Çek bir sandalye abi. Oturabilirsiniz. Hanımefendi gitti. Sandalyeleri birbirine yaklaştıralım.
Tamam sandalyeleri.
Teknik ekip efendim. Sandalyeleri yaklaştırmanız gerekiyor. Her kalkandan sonra sandalyeleri biraz birleştirin. Kaza bela olmasın. Sırtlarını birleştiriyoruz. Müzik bu arada devam.
Abam mı döndü, başım mı döndü, yoksa cicim ayları geçti mi?
Evet yeter efendim. Alkış.
Abam mı döndü, başım mı döndü, yoksa cicim ayları geçti mi?
Haydi hoppa!
Nerede paraları söyle, neredeydin dolarları söyle, neredeydin euroları söyle.
Söyle. Nerede yedin dolarları söyle. Nerede yedin? Biraz daha, biraz daha, biraz daha.
Boğazımda kalsın.
Kalsın. Nerede yedin paraları söyle hoppa.
Neredeydin paraları söyle, neredeydin dolarları söyle, neredeydin euroları söyle.
Evet. Can Verenler Derneği'nde bu akşam hem oyunlarla hem de pırpırle şölenimiz devam ediyor.
Boğazımda kalsın, boğazımda kalsın.
Haydi hoppa. Haydi. Sakatlık yok. Kim kaldı? Ama öyle olmaz. İki kişi bir kişi. Çabuk kim kaparsa. Efendim sandalye boşsa sandalye boş. Evet sandalyenin birini alın. Alalım. Şimdi şöyle yapıyoruz. Bir dakika. Efendim şöyle yapıyoruz. Şimdi sandalyeleri oturuyoruz ya. Hani böyle bir kişi yani üç tür sandalye boşken gidiyor konuklarımız. Şöyle bir bakın. Tamam mı? Boş olan sandalyeye oturun, ondan sonra yolculayalım ve müzikle devam ediyoruz efendim. Evet, hadi bakalım. Hadi alkış. Olmaz. Evet. Hoppa, hep beraber. Evet. Şöyle biraz daha coşku efendim. Şöyle bayanlar şöyle.
Ben ne sana taparım, ne seni ararım, ne trip atarım.
Haydi beyler.
Sen ne beni oyala, ne onu zorbala, işime bakarım.
Evet, hep beraber alkış.
Ben o nazı çekemem,
Günaha giremem,
Kötü söz edemem. Aşk.
Allah! Tanrıcığım. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Evet, bir sandalye daha alalım. Hanımefendiyi yolluyoruz ve devam ediyoruz.
Nefese yaralı
Haydi bakalım, bu kadar kolay olmayacak.
Acılarım heveste, neşe çara heste, bir kapalı kafesteyim.
Evet.
Topu bir deste, ara sıra bir beste, iki bir besteyim. Çöpe atacağım,
Evet.
bir sigara yakacağım ateşe. Yükü taşımak, yarayı kaşımak. İyisi çıkacak, içime akacak ve güneş açacak.
Herkesin gözü sandalyede, yemin ediyorum. Sandalyeden hiç ayrılmıyorsunuz. Evet, hanımefendiye çok teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olun. Ve devam ediyoruz. Evet. Hoppa. Haydi. Hep birlikte hoppa.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez.
Hoppa. Evet. Ne oldu? Tam oturuyoruz. Sandalye eksiltmediniz mi? Herkes oturdu mu? Bir dakika dur. Bir dakika, bir dakika. Hiç kalkmayın, kalkmayın. Hiç kıpırdamayın. Ayrı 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 bakacağım. Bakalım kim koymuş daha çok poposunu sandalyeye. O beyefendi siz bir centilmenlik yapın bari, sizi yolcu edelim. Evet, beyefendiyi yolculuyoruz, sandalyeyi eksiltiyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Elin kızı naziktir, el kızı naziktir. Amanın küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez. Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dilleri diyesinler. Amanın oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse O dilleri diyesinler.
Evet. Efendim bir tane sandalye boşta ama artık onlar kendi aralarında anlaştılar. Ve devam ediyoruz hanımefendi. Kim? Tamam mıyız? Anlaştık mı?
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın eğmeye gelmez, haydi eğmeye gelmez.
Evet, evet, evet efendim. Evet, devam ediyoruz. Beyefendi biraz daha, biraz daha efendim. Tempolu. Olmuyor vallahi böyle. Hiç oynamıyorsunuz. Şöyle açılalım, açılarak oynayalım.
Elin kızı naziktir, el kızı naziktir.
Açılalım. Açı böyle geri geri, ileri ileri.
Amanın değmeye gelmez.
Efendim ne kadar güzel bu akşamın o hüvetiyle, neşesiyle. Tamam. Ne oldu? Duygu. Hadi bakalım. İyi miyiz? Tamam mıyız? Çok teşekkür ediyoruz Duygucuğum, seni alkışlarla uğurluyoruz. Anlaşamadılar. Ben diyor aldım diyor. Hayır sen diyor. Neyse bir sonrakinde. Bir sonraki yemekte sizsiniz herhalde değil mi? Anlaştınız mı? Ayakta kalan? Var bir şey. Bir kere daha dönelim. Tam haksızlık olmasın. Bir kere daha buyurun, hepiniz ayağa alalım. Hadi buyurun.
Eller oynasın, eller diller kaynasın diller.
Haksızlık yok değil mi?
Eller ne derse desinler, o dilleri diyesinler. Amanın oynasın, eller diller kaynasın diller.
Ya işte. Teşekkür ediyoruz Duygu'ya. Bir sandalye alalım efendim hızlıca ve devam ediyoruz.